Yapımı devam eden Üzülmez tünelleri nedeniyle yolları ulaşıma kapanan, ulaşım anlamında zor anlar yaşayan ve yardım bekleyen Çınartepe Mahallesi'nde ikamet eden vatandaşlara Metin Karaduman el uzattı. Çınartepe Mahallesi sakinleri bugün Karaduman'a teşekkür ziyaretinde bulundu. Mahalle sakinleri AK Parti Merkez İlçe Başkanı Metin Karaduman'a teşekkürlerini iletti.
Bizim sorunumuz Üzülmez tünellerin Zonguldak çıkışında Arap Sokak'tan doğru vurulacak bir yolumuz. Sakin Sokak ve Turna Sokak'ta yol sorunumuz vardı. Yolumuz kesilmişti. Belediye tarafından da hala daha yolumuz yapılmadı. Yapılacağı da yaz aylarında söyleniyor. Büyük bir yol sorunumuz vardı. Biz bütün valiliğe, işte savcılığa, bütün resmi kurumlara dilekçemizi verdik. Sayın Başkanımız 2 gün evvel yanımıza geldi. Bizim sorunlarımızı dinledi. Ve 2 gündür de çok güzel bir sonuçlar almaya başladık. Yani sorunların çözüleceği de inanıyoruz da biz başkanımıza teşekküre geldik. Gerçekten çok teşekkür ederim başkanım ilginize.
Geçen hafta içinde de sizlerin ifade ettiği gibi Üzülmez tünellerini incelemeye gitmiştik. Tünellerle ilgili yetkili arkadaşlardan bilgi aldık. İnşallah bu Zonguldak adına yapılan hizmetleri yerinde takip ediyoruz. Hızlanması noktasında da gayretlerimiz var. Sizlerin de o gün bize aktardığınız sorunla ilgili bugün meclis grup toplantısında arkadaşlarımıza konuyu aktardım. Tabii bundan sonraki süreçte bu konuyu hep birlikte takip edeceğiz. Sizlerin oradaki mağduriyeti, problemleri bizim mağduriyetimiz, problemlerimiz olarak olaylara bakıyorum ben. Bu mağduriyetin giderilmesi noktasında da belediyeden veya karayollarından ne yapılması gerekiyorsa ilgili ve yetkili arkadaşlarla iletişime geçip sizin hem yaya yolunuz hem yol probleminizi çözülme noktasında ben de sizlere yardımcı olacağım, gayret vereceğim. Buradaki hem çocuklarımızın hem sizlerin mağdur olmaması noktasında inşallah bu işin takipçisi olacağız. Sizlere herhangi bir bilgi geldiğinde biz de paylaşırsınız. Bana bir bilgi geldiğinde siz de paylaşırım. Ve bu sorun ve problemin giderilmesi noktasında hep birlikte gayret veririz. İnşallah bunu da başarıyla sonuçlandırırız diye ümit ediyorum.